Senin için tek bir tane seçenek var değil mi anne? Hı? Tek bir tane doğru, o da benim Ali'den boşanmam.
Benim için en önemli şey senin mutlu olman. Eğer Ali ile mutlu olamıyorsan, ki görünen o olamıyorsun, Ali'siz mutlu ol yavrum.
Sana ne anne? Benim nasıl mutlu olacağımdan sana ne?
Saçmalama Sinem, sen benim kızımsın. Benim görevim senin mutlu olman, tamam mı?
Mutlu mu görünüyorum peki? Ha? Bak suratıma ya, mutlu mu görünüyorum sence?
Ya bir iki gün üzülürsün, 3-4 gün ağlarsın ama ondan sonra unutursun yavrum.
Al.
Bak kendi hayatını da torunlarımın hayatını da bu geleceği belirsiz adamdan kurtarmış olursun.
Ben senden nasıl kurtulacağım peki? Hı?
Anlamadım.
Çek ellerini hayatımdan anne. Çek artık, bıktım, usandım gerçekten. Sürekli arkamdan iş çevirmenden, ince hesaplarından, arkamdan konuşmandan bıktım, usandım anne, yeter artık ya.
Sen benden mi bıktın?
Anne bak, benim bir ailem var. Benim çocuklarım var. Anladın mı? Onlar benim çocuklarım. Benim. Sen bu yaptığınla, bu avukatı buraya çağırmakla o çocuklara faydalı olduğunu mu zannediyorsun? Ben bilmiyor muyum boşanmayı ya? Gidip avukat çağırmayı, tutmayı ben bilmiyor muyum? Ama yok. Sen bana sormadan gidip avukatı çağırıp buraya getirip bana da haber vermeden buraya getirmeyi kendine yakıştırıyorsun. Çünkü sen anne benim nasıl mutlu olacağımı her zaman benden daha iyi biliyorsun değil mi?
Evet efendim, daha iyi biliyorum. İster beğen ister beğenme, ben senin annenim, anladın mı? Seni de torunlarımı da düşünmek zorundayım ben. Düşünmek zorundayım.
Öyle mi? Sen o torunlarını görmeye devam etmek istiyor musun, istemiyor musun, bana onu söyle.
Ne demek bu şimdi?
Bak benim ailemi parçalamaya çalışma anne. Yoksa bir gün gelecek sen o ailenin dışında kalacaksın. Anladın mı beni? O demek. Bunu da söylettin ya bana.
Anne. Baya baya gidiyorsun yani, öyle mi?
Öyle oldu.
O kadar mı kızdırdım seni?
Bazen gitmek iyidir. Gitmek gerekir. Yoruldum ben biraz. Daha ziyade de gönlüm yoruldu. Niye olduğunu biliyorsun değil mi?
Anne ne olur ben bunları tartışmaya gelmedim yeniden. Ben anneciğime güle güle demeye geldim.
Öyleyse bebeğim kucağıma gelsin ha.
Ah Nur, President Obama'ya benden selamlar söyle.
Söylemez miyim babacığım?